Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere Binance T R hesabına e, mobil üzerinden nasıl Türk lirası gönderip çekebileceğiz ondan bahsetmek istiyorum. Öncelikle Binance T R hesabınız hala yoksa açıklamalarda bulunan komisyon indirimli linkten kayıt olabilirsiniz. Şimdi öncelikle Binance T R uygulamasını açtıktan sonra cüzdan bölümüne geliyorsunuz. Yukarıda bulunan yatırma butonuna tıklıyorsunuz. Buradan Türk lirasını seçiyorsunuz arkadaşlar. Açılan sayfada e, para yatırmak istediğiniz banka hesabını seçebilirsiniz. Ben Ziraat Bankası'nı seçiyorum. Bu aşamadan sonra para yatırabileceğimiz e, hesap adı ve I B A N numarasını ekranda görebileceğiz. Şimdi öncelikle hesap adını kopyalıyorum. Kendi banka hesabıma giriş yaptıktan sonra hesap adı olan hesap adı kısmına kopyaladığım ismi yazıyorum arkadaşlar. Daha sonra tekrar Binance T R hesabıma geçiyorum ve buradan I B A N numarasını kopyalıyorum. Onu da aynı şekilde banka hesabımdan I B A N kısmına yapıştırıyorum. Tutar kısmına arkadaşlar ne kadar göndermek istiyorsanız o miktarı yazabilirsiniz. Ben deneme olsun diye şu anda iki yüz lira göndereceğim. Transfer tipine para transferi yazıyorum. Sizin bankada havale yaparken e, seçenekler şu anda gördüğünüz seçeneklerden farklı olabilir. Ben dediğim gibi Enpara'yı kullanıyorum arkadaşlar. Gönder diyorum. Burada detaylar çıkıyor. Onayla diyorum. Onayla diyerek e, Binance T R hesabına Türk lirası gönderdim arkadaşlar. Yaptığım bu transfer birkaç dakika içinde Binance T R hesabıma yansıyacaktır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yatırma işlemim e, Binance T R hesabında artık gözüküyor. Türk lirası bakiyemin iki yüz lira olduğunu görebiliyorsunuz. E, şimdi ise Binance T R hesabından kendi banka hesabımıza Türk lirasını nasıl çekebiliriz onu anlatmak istiyorum. Yine aynı şekilde ana sayfadayken cüzdan bölümüne geliyorsunuz. Burada çekme, daha önce yatırma butonuna tıklamıştık. Şimdi ise çekme butonuna tıklıyoruz. Burada çekmek istediğimiz Türk lirası ne kadar çekeceğiz? Yine iki yüz lira yatırmıştık. iki yüz lira çekelim tekrardan. Alt kısma I B A N numaramızı giriyoruz arkadaşlar. Burada gireceğiniz I B A N numarası yatırma ve çekme işlemlerinde arkadaşlar aynı şey geçerli. Ee, gönderdiğiniz banka hesabı kendi hesabınız olması lazım. Para çekmek için kullanacağınız I B A N hesabı da yine sizin kendi adınıza kayıtlı banka hesabınız olması gerekiyor. Buraya dediğim gibi I B A N numarasını giriyorsunuz. iki yüz lira çekme talebini veriyorum. Bakın burada uyarı var. Sadece kendi adınıza kayıtlı Türk lirası banka hesabınıza çekme işlemi yapabilirsiniz diyor. Bunu onaylamamız gerekiyor. Ve onayla diyoruz tekrardan. Evet, şu anda çekme işlemimiz gerçekleşti. Para yatırma ve çekme işlemleri dakikalar içinde gerçekleşiyor arkadaşlar. Ayrıca hiçbir e, işlem ücreti ödemiyorsunuz bunun için. Bu konu hakkında anlatmak istediklerim bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.